Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Krafthard'ın basınçlı su tabancasını kutu açılımını yapacağız. Bakalım neler var kutu içeriğinde, görelim. Çok methettiler bu ürünü. Mavi rengini tercih ettim. 150 watt, 2,5 miliamper, 5 metre hortumu var. 25-30 dakika çalışma süresi diyor. Çift bataryalı bunlar. Bir de bunun kavun içi rengi var. Hangi rengi tercih ederseniz. Bu şekilde. Diğer rengi de bu şekilde. 2 amperlik iki tane bataryası var. Şöyle gösteriyor. Ürünün kendisi. Bu şekilde takılıyor. Bastığınızda çalışır. Burada 5 metrelik hortumu var. Çok kalın değil. Bu hava hortumları gibi. Burada püskürtme. Burada kademeleri var. Burada 15 derecelik açıyla, 25 derecelik açıyla, 40 derece. Bu şekilde bunu döndürdüğünüz zaman bu hortumun hizasında hangisine geliyorsa o uçtan fırlatıyor suyu. Püskürtme işlemini o şekilde yapıyor. Bunu buraya bu şekilde geçiriyorsunuz. Yeri var zaten. Bunu bu şekilde geçirdikten sonra biraz bastırıp şurada döndürüyorsunuz. Burada kilitleniyor. O yüzden o daha sonrasında da çıkmıyor. Sökmek için de yine birazcık bastırıp böyle döndürdükten sonra çektiğiniz zaman çıkıyor. Daha sonra köpürtme işlemi yapmak için de ekstradan bu ucu kullanmamız gerekiyor. Buraya deterjanını, oto yıkama şampuanını koyup bunu buraya, bu da aynı şekilde burada kilitli, kilitlemeli. Bastırdıktan sonra şuraya bastırıyorsunuz, döndürüyorsunuz.
Cilalı oto şampuanını buraya doldurduktan sonra bunu diğer uçta olduğu gibi buraya oturtup, normalde böyle falan geçmiyor. Yeri var zaten. Oturttuktan sonra böyle döndürüyorsunuz, takılıyor. Hortumu da buraya bağlamak için şu aparatı kullanmanız gerekiyor. Hortumu buradan geçirdikten sonra bunu buraya sıkıştırıyorsunuz, geçiriyorsunuz. Bu şekilde geçtikten sonra bunu buraya oturttuğunuz zaman şu kısmı burayı sıkıştıracak ve hiçbir şekilde çıkmayacak. Bu buraya klik geçmeli. Çıkartmak istediğimiz zaman çekince çıkmıyor. Bunu burayı birazcık bak tutup bunu çektireceksiniz. Çektirdikten sonra böyle geçerken de bu şekilde geçiyor. Daha sonra eğer ki bana kalırsa buna gerek yok. Zaten hiç kimse pis suyla arabasını yıkamıyor. Hani tortu vesaire o tarz şeyler varsa bu filtre pis suyu çekmemesi için bunu da suyu emdiği noktaya bırakıyorsunuz. Buradan emiyor. O şekilde püskürtmesini yapıyor. Daha sonra bunu arabanın başında deneyeceğiz. Görüşmek üzere.